Ben Göktuğ, yanımda Eren var. Nuriye.
Merhaba arkadaşlar, ben Eren.
Burada da G T A oynuyor.
Evet, orada da G T A oynayan bir arkadaşımız var.
sekiz saattir G T A oynuyor. Evet.
Evet, artık hadi başlayalım oyunumuza.
Şöyle atayım elmamı papucu.
Şu kopu seçelim mi?
dokuz kişi. Evet. Cops. Neydi ya oyun? Cops oyunu. Cop R P G.
<laughs>
Çok güzel bir oyun.
Arkadaşımız da G T A'da oynuyor.
G T A beş oynuyor sanki.
Allah.
Evet, maçımıza başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Bugün
Evet, hadi artık başlayalım.
Eren bak A T V yap.
bir maçta en çok kişi
İyi G T A oynuyorum.
İyiyiz Berat abi.
tüfekler. Ne?
Aşk hayatınız nasıl?
Meter.
Göktuğ'un çok kötü.
Ya hayır.
<laughs>
<laughs> yedi milyonu beni rezil mi edeceksin?
Göktuğ'un aşk hayatı çok kötü.
Hayır. Yapma. yedi milyonu rezil olacağım. Bu yüz beni şikayet eder. Onun bildiğin yedi milyonu beni rezil etti. <laughs> Kardeş. Uuu yeah.
Onun baban konuştu lan adamın.
Ne?
Onun baban aşk hayatımız falan da biz şeydeydik lan.
Aldım onu.
Arkadaşlar bir adamı daha öldürdük.
Bro.
Şu an ama yirmi dörde kırk sekiz yeniliyoruz.
Oo. Ben artık nişancı tüfek yerine geçiyorum. Ben eski tarz yeni tarz alacağım.
Ben, ben devam edeyim oğlum, çok, çok kötü oynuyor.
Yok oğlum, sen turu bitiremezsin. Dünya tur, turu.
Ben annenin telefonu şarjına bakayım.
Of, tünelden geçiyorum ben. En sevdiğim şey Rıfat nasip verdi bize. Arkadaşlar bana Rıfat bilmeyen varsa söyleyeyim. Uzun aradır video gelmiyor. Onun aradır. Bugün kar yağdı biliyorsunuz işte. Bugün okul tatil. Pazartesi günü şeref sınav olacak matematikten. Aldım seni. Bro. Oo. Oğlum manyak mısın lan, sapık mısın? Oo. <gasps> Adam camdan bıçak attı. Allah. Lan bıçak savaşı mı yapıyor? Oo, aldım buraya. İkili öldürme. Yes. Ah, uf, tarıyorlar tarıyorlar tarıyor.
Oğlum sen başka bir oyuna mı girdin?
Yo, ben alıyorum hepsini.
<coughs> Ver bende.
Ya
Ah.
Oğlum telefon ne kadar süresi oynadın lan?
Beyler.
Ben öyle direkt ablaya söyledim.
Beyler.
Ya hayır.
Eme ya ben öyle söyledim.
Beyler. Beyler şu anda oyunda çıktım. Yeni bir server'e geldim. Yani bir de arkadaş.
Olur diyecek.
Aha aldım onu. Bendesin koçum. Taksicilik yapacağım ben.
Kardeşleri. Kar
Zaten oynamayı bilmeyen bir kişi var arkadaşlar.
Kardeş, kardeş, kardeşinin G T A çindir.
Taksicilik yapıyorum böyle.
<laughs>
İkiye bas taksicilik yapmak istiyorsan.
Bastım.
İş bulmaya gir. Bak orada senin aşkın var. <laughs> Evet.
Alsana adamı.
Nerede?
Geride.
Arkanda.
Neyse boş ver.
Mavi karavan.
Boş ver.
Ya Allah'ın gerizekalısı ya.
İptal et. Görevi taksi. Görev.
Nerede benim şey?
Ne?
Heh, başladım. Geçtim.
Taksi iş.
Bas yavaş sen.
Ne diyorsun lan?
Arabaya diyorum.
<laughs> Oğlum et.
Çarptı arkamızdan yavaş çok.
Oh yeah. Evet, Eren'in sevgisi var. Hem de benim arkadaşım. Oğlum benim arkadaşıma nasıl sulanırsın?
Eren al artık.
Oğlum adamı göre görsem.
Oğlum benim arkadaşıma sen, oğlum benim arkadaşım sen nasıl sulanırsın?
Nerede? Nerede Emre?
Kaçırdın işte.
Bak, evet Eren Pete'ye aşıktır. Lütfen tekrar edin.
Emre Peti'ye açık oğlum, ben niye açık olayım ya?
E, pardon pardon Emre Pete'ye aşık. Bu da
Peti'nin neresini seveyim ben?
iyi.
Aynen ha. Iy.
Sen kimi seviyorsun? Neydi?
Söyleyeyim mi lan?
Söyle söyle.
İlkim. Söylemek istiyorum.
Hii, geçtim.
Ya ne yapacaksın taksiciliği ya?
Aynen ha. İn arabadan. Nerede o? İn lan Allah Allah. Adamı deli ediyorlar. Bir de diyorsunuz Türkiye niye gelişmiyor? Sizin yüzünüzden. Bas oğlum bas. Sen nereye gidiyorsun lan birader? Sen bizim kızlara yemek yapıyormuşsun. Allah Allah'ım aklına öyle bir şey varsa.
M dört. Bu başlıyor. Biz terörist miyiz lan? Evet terörist.
Oğlum her yerde bir çete var lan.
Kraşat boyu.
Aldım seni. Ne tarıyorsun lan, dayak yiyeceksin. Oğlum hep de tarıyorlar bizi ya.
Keşke seni olmasa. Abicim bizi tarıyorlar, ne düşünüyorsun? Evet bizi tarıyorlar.
Bok yiyor.
Ama onları... Uh adamsın. Of of of.
Aslan.
Of of.
Bas bas bas.
Tarıyorlar ya.
Aldım seni.
Aldım senin Pikachu'nu.
Bas.
Çıkıyordu çıkıyordu orada.
Silah nasıl alıyorsun lan?
Anne. Oh. Ama ben yetti ama. Eski nişancı, ezik nişancı tüfeğimle oynayacağım ben. Dört daha nane. Dört daha nane.
Dur lan.
Hunger Games bölümü de gelecek. Evet çok.
İn lan arabadan, alırım aklını seni.
Hunger Games'e girmeyi size de öğreteceğim. Arkadaşlar of of of. Adamın aklını alırım Pikachu. Seni yakaladım. Of adam. Oh, Beyza gitti. Beyza Beyza. Ben oraya pompalı. Yanıma gitti. Evet. İkisi toplayıcı yedi seviyeye yükseldi. Karşıda çok iyi olduğumuz için belediye binasının yediye bastım.
Oğlum bizim adam nerede lan?
Sonra arkadaşlarımız da yürümeyin diye. Ah. Arkadaşlar dedim. Ben hafif makineleri alacağım.
Home. Manyak uş araba.
Ben P doksan aldım.
Bum bum bum. Ben şehir, şehir dışına gidiyorum.
P.
Bir sürelik. Biraz orada çalışacağım.
Tam kızdım. Aldım boruyu. Ben bu sıraya yapacak.
Ya yavaş lan, dayak yiyeceğim şimdi. Bir öyle üstümüze gireceğiz.
Oh. Pompalı tabi. Adamın aslını alır. Ne be, pompalı süper. Pompalı bir vuruşta öldürür zaten. Ben, benim tarzım P doksan.
P doksan diyor.
P doksan tabi oğlum silah, ben şiddete karşı olduğumdan P doksan'ı bilmiyorum. P doksan.
Oğlum araba gelsene lan.
O P doksan nasıl bir silah?
Bakacağım şimdi seni.
İyi mi?
Aldım seni.
Uf.
Vurma lan kıza, vurma, dayak yiyeceğim şimdi. Vurursan seni döver.
Burada G T A'da kısa tecavüz ediyorlar. <laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz, manyak mısınız? <laughs>
İn arabadan be. Al şunu. Al.
Ben manyak mıyım?
Ben bununla gidiyorum.
Amerika Birleşik Devletleri'ne ne giriyorum? Arabayla bir tek sanki.
Baba hangi arabayı aldın Göktuğ?
Huu, tırı.
Çöp temizleme. <laughs>
Em, Eren, Emre bir çöp.
Siz gelmezseniz ben getirmeyi bilirim bile abi. Bas sen.
Oğlum.
No.
Adamlar arkadan. <gasps> Oğlum rakibinin sayısına
Oha.
bak. <laughs> Biz neyse ya. Biz az.
Bu arabayı götürmüşler yola.
Yeni.
Eren dostlarım bulaş artık ya.
Oğlum yeniliyormuş.
Niye bulaşıyor oğlum?
Eren niye yapıyorsun?
Ha doğru doğru tamam dur. Beş dakika gideyim de. Önümüzde bir yer var, oraya gideyim. Hatta da şuradan nereye koyup
Oğlum onu ben geldi.
Ama dur, bunun için başka bir araba alacağım.
Pompas pompalıyı meydana çıkarıyorum. Pompiş. Herkese önerilir. Şunu şu coolluğuna bakın arkadaşlar.
Oha şunu alacağım.
Durun şöyle yapayım.
Oha yavaş lan.
Yok da abim sen misin? Oğlum tabii benden büyük durayım bak.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Coştu. Türkiye coştu.
Burası Türkiye değil hatırlatırım.
Uh! Ay süper oynuyorum ama eziliyorum.
İyi hatırlattın.
Ben e, ben şey yapacağım. Sniper olacağım. Çünkü benim atalım sniper. Harbi sniper ama. Gerçek.
Ama ben sniper'ı
Yok, ben üç kişi arabayı alabilirim.
ben hafif makineleri istiyorum.
Şöyle bir araba görsem ben az önceki gibi.
Ben modifiye ettiğim silahı istiyorum. Babin çakar. Hepsini.
Abiniz.
Fakir mi?
Geçtim abi.
Pompalı orada ne alırdın ya? Bu arkadaş korkaksın sen. yirmi altı, yirmi beş onun içinde bir adam ölürsek bize kupa veriyor. Ekstradan bir, bir iki lira veriyor. Ben bir iki lirayı sevmiyorum. Bir iki lirayla gidip bakkaldan bir çöp alamazsın.
Ben geleceğim.
Bir gel tane. Ben ölürüm.
Bak aldım bir tane. Of ben sevdiğim aldım oldu.
Son dakikada ölürüm mü? Kaybettik.
Eren sıra sende.
Burada ne işim var?
Göktuğ sen telefonun mu değişti?
Evet, ha, değişmedi, kılıf değişti.
Kılıf.
Ha, şunu çıkalım.
Oğlum adamlar kötü, kötüleşiyor ya.
Ben Ö T V yapabiliyorum.
Bu bir
Ya bana.
ilk istedim.
Şu arabayı alacağım ve şehir içine gideceğim artık.
Eğer beğendiyseniz yorum atmayı unutmayın.
Aldım seni. Kaçıyorum.
Yani şey gelebilir bunun serisi. Evet arkadaşlar.
Oğlum nereye gidiyorsun sen? Alacağım seni.
Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ama abone olun ha.